Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün çok hayalim olan, çok hayallerimin biliyorsunuz bir parçası olan villaya bakmaya geldik. Bilenler vardır zaten. Sürekli villa, villa, villa diyorduk arkadaşlar. Şimdi geldik. Hemen göster abi. Buraya gireceğiz. Şöyle ben kamerayı alıyorum. Bu arada Elmas Sultan'la geldik. Reis'le geldik. İçişleri Bakanımız. Tabii annemizin izni olmadan olmuyor.
E sen de Elmas Sultan'ın oğlusun.
Tabii Elmas Sultan olmamak kolay değil.
Sen de kralsın.
Arkadaşlar şöyle girişler yıkılmış. Çünkü burası üç yıldır kullanılmayan bir ev. Şöyle bir göstereyim. İlk giriş böyle, bu şekilde yani girişi. Şöyle bir ev. Ama en önemlisi tabii ki bizim için bahçe. Şöyle giriyoruz. Bismillah diyelim, açalım. Evet, geldik villamıza. Şimdi giriş böyle arkadaşlar. Bu şekilde bir odası var. Artık salon mu diyorlar ona bilmiyorum ama yedi artı bir lüks bir villa. Yani maşallah her şey var içeride. Bu da bir kısım. Yani bu şekilde alacağız biz. Dayalı döşeli bir şekilde alacağız. Hemen size odaları tek tek gezdireyim arkadaşlar. Bu şekilde bir kiler gibi bir yeri var. Burada gördüğünüz gibi. Burada hemen bir tane lavabo ve tuvaleti var arkadaşlar. Hemen burası küçük oturma odası. Yani burası böyle bir oturma odası. Küçük dediğime bakmayın, bayağı bir büyük aslında. Kamerada nasıl gözüküyor bilmiyorum ama şurada mesela duvar çatlakları var ya arkadaşlar. Bu duvar çatlakları olması normal. Çünkü bu ev üç yıldır kullanılmıyor. Doğal olarak o yüzden de dökülmeler yaşanıyor ister istemez. Şöyle bir gidelim yavaş yavaş. Bakın burada bir dolap var. O ne lan, korktum ha vallahi, o ne lan öyle. Burada arkadaşlar bir poşet moşet bir şeyler var zaten. Şurada şartel var. Böyle hemen bizi burada bir mutfak karşılıyor. Böyle bir mutfak, küçük bir mutfak. Küçük dediğime bakmayın, kocaman aslında. Bu bir tane mutfak arkadaşlar. Yani bu bir numaralı mutfağımız. Böyle burada eşyalar falan var. Bakın bu hala çalışıyor. Vallahi hala çalışıyor lan, helal olsun. Ee, şöyle burada yine eşyalarımız var arkadaşlar. Bunların hepsi beraberinde kiralayacağız. Yani bu evi satın almayacağız, kiralayacağız arkadaşlar. Burada e, ev sahibinin herhalde kitapları falan var. Ev sahibimiz doktor. Çok da mütevazı, çok iyi bir insan. Bu şekilde arkadaşlar burada da bir oda var. Burada bir salon artık. Aa, bu az, az önceki lan bu. Şimdi burada bir balkon var. Balkonu size bir göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde. Büyük bir balkon. Bizimkiler de orada. Sokağı gösterelim şöyle bir sessizce. Arkadaşlar böyle sessiz, gayet güzel bir yer. Böyle buradaki evlerin hepsi. Yaşayan var, yaşamayan var. Ama çok güzel, sessiz bir ortam. Arkadaşlar bu şekilde aşağı kata gidelim. Daha bunun üst katı da var. Üste de çıkacağız. Şöyle Evet, bizi burada büyük bir salon daha bekliyor. Mutfakla beraber. Mutfağı da hemen şöyle göstereyim. Böyle bir mutfağı var arkadaşlar. Yine içinde dediğim gibi eşyaları falan var. Davlumbazı var, ocağı var. İşte bu herhalde çamaşır mı, bulaşık makinesidir herhalde. O var. Böyle lüks bir ev. İşte burada koltuklar falan var gördüğünüz gibi. Bunların hepsi içinde arkadaşlar. Yani bunların hepsiyle beraber kiralayacağız. Kira fiyatından da bahsedeceğim zaten size. Burada bir şöminemiz var. Ee, bu elektrikli değil, normal odun ateşi şöminesi. Çok güzel ya. Baksana şömine bile var yani evin içinde. Ulan Akın sen nesin be, böyle bir evde oturacaksın. Vallahi yani bilmiyorum arkadaşlar, çok büyük bir ev. Bana çok fazla geliyor aslında. Bu ara sesim düşmüş, kusura bakmayın. Ee, idare edin yani. Kamerayı da unutmuşum zaten, telefonla çekiyorum şu an. Ee, inşallah bir sıkıntı olmaz, güzel çıkıyordur görüntüler. Ben şimdi evi gezmeye devam edeyim. Burada bir tane dolabımız var. Dolabı ilk defa açacağım. Bismillah diyelim şöyle bir. Ha, böyle bir dolap var. Gayet büyük bir dolap arkadaşlar. Bu bir kapağıydı. Şöyle bir kapağı burada. Yani bildiğin güzel bir dolabı var arkadaşlar. Burada ocağı var. Ee, fırın yani fırın deriz buna. Fırın var arkadaşlar burada. Ee, burada işte normal kapaklar, dolaplar falan filan. Burada da bir tane lavabomuz var. Burada gördüğünüz gibi bir tane lavabomuz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada bir tane oda var. Şimdi bu oda ne odası diyeceksiniz. Burada boyalar yine dökülmüş. Çünkü nemli bir ortam olduğu için e, dökülmüş ister istemez. Arkadaşlar burada bir tane duş yeri var. Şöyle göstereyim. Duş alacak, alabileceğimiz bir yer var. Burası sauna. Şu an bayağı bir karanlık, ışıkları yakamıyorum. Şarteller inmiş vaziyette. Burası sauna arkadaşlar. Şöyle bir saunası var. Burada da e, garaj var. Burası kapalı garaj arkadaşlar. Burada da bir garaj var. Ulan fare mare yok değil mi içeride? Vallahi ben çok korkarım ha. Ama bir şey diyeyim mi? Şuradan fare mutlaka girmiştir arkadaşlar. Böyle bir garaj yeri var. Şimdi en önemli kısım bahçeye doğru gidiyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki benim için en önemlisi bahçe. Çünkü biz bahçede işlerimizi yapacağız. Evin böyle yedi kat olması, yedi daire olması neyse işte onlar önemli değil bizim için. Bizim için önemli olan bahçe. Şimdi ben size bahçeyi göstereceğim. Burada sizin yorumlarınız çok önemli benim için. Lütfen bahçeyle ilgili yorumlarınızı yazmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü yorumlarınız benim için çok değerli. Şimdi bahçeye geçelim. Bahçeye geçmeden önce şöyle örümcekler örümcekler buralara ağlarını koymuşlar arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi hani kullanılmayan bir ev, üç yıldır kullanılmıyor. Ve en son burada bir tane futbol var. O yaşamış. Şöyle bir açalım arkadaşlar. Bismillah diyelim ve bahçemiz.
Şöyle güzel bir bahçemiz var. Çok büyük değil aslında ama idare eder arkadaşlar. Şöyle ben bir gezeyim. İlk defa bu arada çimlere basıyorum. Haydi bismillah. Şöyle bir bahçesi var. Güzel ama bence güzel. Bu şekilde çimlerin olduğu sade bir bahçe. Çünkü daha e, ev sahibi çok fazla düzenleme yapmamış burada. Şöyle evi de göstereyim arkadaşlar size. Resmen malikane. Harbiden var ya malikane arkadaşlar. Şöyle bir gösterelim şu şekil. Çok güzel ya. Vallahi. Buraya ne yapabiliriz bilmiyorum. Yani benim aklımdan geçen plan şuydu. Şu gördüğünüz alanı arkadaşlar bu şekilde tamamen tavuklara ayırmayı düşünüyorum. Ee, şu köşeye bir tane köpek kulübesi yapmayı düşünüyorum. Çünkü bir tane köpek besleyebiliriz. Neden diyeceksiniz? Şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Eğer biz burada fazla köpek beslersek e, komşulardan yana bir sıkıntı yaşayabiliriz. O yüzden insanları rahatsız etmememiz gerekiyor. Ve ben de ilk defa bahçeli bir eve geçtiğim için e, neler beni bekliyor bilmiyorum. İlk etapta bir tane barınaktan köpek sahipleneceğiz. Bu arada evle ben de güzel duruyorum ha. Şöyle bir durayım bakayım. Yani o yüzden arkadaşlar ilk başta e, bir tane köpek besleyeceğiz. Tavuk getir tavuk getirme ihtimalimiz de biraz şüpheli ama tavuk da getirebiliriz. Çünkü site yönetimi katıymış bu konuda. Eğer ki hayvanlar insanları çok rahatsız ederse bizi ikinci gün kovarlar buradan. <laughs> O yüzden çok göze batmamamız gerekiyor. Yani yavaş yavaş tıkırında bütün işlerimizi halletmemiz gerekiyor. Bak şimdi benim en çok sevdiğim yere gidiyoruz. Şöyle bir gidelim. Ama burada priz miriz de var arkadaşlar. Benim için çok önemli bunlar. Çünkü ben montaj falan yaptığımda e, internet, priz her şey önemli benim için. Burada bir barbekümüz var. Burada var ya inşallah sizlerle beraber bile bir mangal yaparız arkadaşlar. Güzel bir mangal yerleriz burada. Çok güzel gerçekten. Böyle bir e, alanı var. Şurada elektrik deposu olması lazım. Yani öyle biliyorum en azından. Burada böyle bir çatı altında yer var. Burada hemen bir tane mutfağımız var. Küçük bir mutfak. Burayı bile değerlendirebiliriz aslında. Her yeri değerlendirebiliriz. Yani güzel projelerim var burayla ilgili. Güzel, şöyle geniş, ferah bir alan. Şimdi biz nerelere ne yapmamız gerekiyor? Yani şu bahçe hakkında, bahçe düzenlemesi hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Yoruma yazmayı unutmayın. Şöyle göstereyim size tekrardan. Yemyeşil çimenlerin ortasında bir bahçe. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Benim aklımdaki planları ben biraz size bahsedeyim. Şimdi şu ortaya büyük ihtimalle bir tane erik ağacı, işte bir tane kiraz ağacı, bir tane de elma ağacı, armut ağacı dikmeyi planlıyorum. Şu gördüğünüz boşluk var ya, bu boşluğun tamamını arkadaşlar kapatacağız. Tellerle çevireceğiz etrafını. Çünkü hayvanların çıkmaması gerekiyor. Bu arada çok sessiz ya burası. Harbiden var ya ulan. Kuş uçmaz, kervan geçmez. <laughs> Yani burası böyle arkadaşlar. Gör, yani dediğim gibi şuraları komple kapatacağız tellerle, hayvanlar çıkmasın diye. Şuraları komple kapatırız gördüğünüz gibi duvarların üstünü. Tamamen böyle kendi içimizde doğal bir yer yaparız. Güvercin getireceğiz. Burada eski güvercinlerimi getirmeyeceğim. Eski güvercinlerin yerine yeni taklacı güvercinler alacağız arkadaşlar. Yani buraya yeni güvercinler getirmem lazım. Çünkü eski güvercinlerimi getirirsem onlar buraya alışamazlarsa giderler ve evi bulamazlar. Diğer evi de bulamazlar. Yani o kuşlarımdan da olmak istemiyorum açıkçası. Yani vallahi hayallerimiz gerçekleşiyor. Şu an sessiz konuşuyorum çünkü insanları da rahatsız etmek istemiyorum. Yeni bir ortam. İlk günden bize postayı koymasınlar. O yüzden biraz sessiz konuşuyorum arkadaşlar. Şimdi ben size üst katı gezdireyim. Daha bunun üst katı var bir de. Şöyle arkadaşlar çıkalım. Çıkalım çıkalım çıkalım. Evet, geldik bir üst katımız arkadaşlar. Şimdi burası bir üst kat. Burada da bir sürü oda var. Mesela burada büyük ihtimalle çocuk odası burası. Burada da bir tane küçük balkon var. Hiç girmedim ama bak burayı da yeni gördüm arkadaşlar. Böyle küçük bir tane balkon var. Burada da bir tane balkon var. Böyle kocaman bir balkon daha var burada. Hemen size onu da göstereyim. Yalnız bir şey diyeyim mi? Ben ilk defa bu balkonu gördüm. <laughs> Şöyle çatımıza bakalım. Ama bir şeyim çok güzel ya. Hemen şu odaya girelim. Bak burada da bir oda varmış. Böyle bir geniş oda da burada var arkadaşlar. Hemen gezmeye devam ediyoruz. Burada da bir tane dolabımız var. Yani evin içinde her yerde dolap var arkadaşlar. Burada bir çamaşır makinesi var. Gayet iyi. Burada bir hamam böceklerinin öldüğü, çünkü kullanılmadığı için büyük bir banyo var. Burada da banyosu var arkadaşlar. Ve burası giyinme odası. Bu şekilde bir giyinme odası arkadaşlar. Kocaman bir giyinme odası var burada. Sadece kıyafetlerin olduğu bir oda. Şöyle hemen bir çıkalım. Devam ediyoruz. Bitmedi. Burada da var bir oda. Burada da böyle bir oda var arkadaşlar. Yani burası yatak odası. Ebeveynlerin yatak odası arkadaşlar. Böyle kocaman. Yine dolapların bol bir şekilde olduğu. Böyle yine gardırobun olduğu. İşte burada mesela ben varım. Telefonla çekiyorum bu arada. İnşallah güzel çekiyordur lan. Burada bir tane daha banyo var. E, banyo gayet geniş. Tuvaleti var. Oğlum burada e, Alaturka tuvalet yok herhalde. Şöyle bir aynası var arkadaşlar. İşte lavabosu var falan filan. Burada yine dolaplar var. Buradan da çıkalım. Şöyle kapatalım burayı da.
Bu şekilde üst katı da tamamlamış olduk arkadaşlar. Yani böyle bir göstereyim size. Ee, dışarısı bu şekilde bir yer. yedi yirmi dört güvenlik var ayrıca. Arkadaşlar şimdi Elmas Sultan'ın da fikrini almak istiyoruz. Çünkü annemin fikirleri benim için önemli. Nasıl buldun evi?
Ev çok güzel.
Büyük değil mi?
Ama çok büyük.
Çok büyük.
Bir kişiye çok büyük.
Evet.
Burada oturan olursa üç ev oturur.
Üç ev oturur ama işte yani zengin adamlar tek oturuyor biliyorsun.
E, bir kişinin zevkine göre çok güzel.
Evet. Çok geniş bir ev, baksana şuraya.
Yani böyle bir ev hiç görmedim. Bahçesi de çok güzel. Küçük dedi ama yok, küçük dedi ama küçük de.
Bahçe de küçük değil yani. Oğlum o ne lan?
Hep nötübe.
Şu böceğe bak.
O kırk ayak gibi. Böcek mi o?
Oğlum örümcek de bu nasıl böcek lan?
Kırk ayak gibi duruyor.
Vallahi kırk ayak mı elli ayak mı bilmiyorum ama bayağı bir korkunç böceğe benziyor.
Şey, nütübet almış. Bu da tabii ki çalışmıyor. Kimse yoktur. Bu kadar olur.
Bu da ev kullanılmadığı için değil mi? Yani havalandırılmadığı için, kullanılmadığı için.
Aynen.
O yüzden.
E tabii ki bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur. Dağ olmuş.
Ha işte bak reis, biz sana boşuna reis demiyoruz. Böyle sözler de biliyorsun yani.
Dağ olmuş.
Bence güzel bir ev.
Çok, çok güzel.
Gerçekten güzel bir ev. Ve şöyle söyleyeyim arkadaşlar, fiyatını da bahsedelim size. yedi artı bir ev, yedi yirmi dört güvenliği var, bahçıvanı var. E, temizlik, işte bu çöpleri toplayan abilerimiz var.
Eşyaları var.
Eşyaları var. E, dayalı döşeli bir ev. Kirası aidatıyla beraber beş bin T L aylık. Yani bunu nasıl ödeyeceğiz bilmiyorum. İnşallah bir şekilde çalışır, çabalar öderiz.
Allah büyüktür.
Yani gerekirse aç kalırız arkadaşlar ama ödeyeceğiz bir şekilde bunu. Diğer YouTuber'lar anneciğim, onlar bir trilyon ev alıyorlar, satın alıyorlar. Bizim satın alacak gücümüz yoktur arkadaşlar.
İnşallah ilk temelini böyle atarsın, sonra da satın alırsın.
Aynen. Yani bizim burayı tutmamızdaki en büyük sebep de şu olacak: bir tecrübemiz artsın. Yani neler yapabiliriz bahçeli bir evde? Bir onu görmemiz lazım. Daha sonra e, belki ileride nasip olursa kendi evimizi alırız.
İnşallah.
İnşallah.
Allah sağlık sıhhat versin, huzur versin, iman versin, sonra da hayırlı rızık versin.
Amin inşallah. Aynen öyle. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Güzel bir video olduğuna inanıyorum çünkü e, hayalimizdeki olan bir şeye ulaşmanın adımlarını atıyoruz yavaş yavaş. Sizlerin de yorumlarınızı merak ediyorum. Umarım böyle bu bahçe hakkında, düzenleme hakkında ve ev konusu hakkında fikirlerinizi yoruma yazarsınız. Dediğim gibi burada çok fazla köpek besleyemeyeceğiz. Site içerisinde olduğu için belli kuralları var. Onlara ilk etapta uymamız gerekir. Ama daha sonra komşularla sıcaklaşırsak, böyle aramız iyi olursa belki planlar değişebilir. Daha çok hayvan getirebiliriz buraya. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Destek amaçlı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Çünkü sizin destekleriniz bizim için çok önemli. Umarım bir sonraki video buraya taşınma videosu olur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.